Herkese merhabalar sevgili dostlar. Şimdi katalog üzerinden sizlere ne anlatacağız? Beyaz kapamayı anlatacağız. Bakın sevgili dostlar, şimdi burada birden dokuza kadar olan kısım ana renklerdir. Burada on bire kadar var ama normalde dokuza kadar olan kısım ana renklerdir. Bunlarla beyaz kapatmakta sıkıntı yaşamazsınız ki dokuz numara çok zor kapatır. sekiz numarayla rahat bir şekilde beyaz kapatabilirsiniz. E, profesyonel boyalardan bahsediyoruz burada. Tabii bireysel kuaför olmayan takipçilerimiz de olduğu için böyle belirtmek zorundayım. Bunlarla beyaz kapatmakta asla ve asla sıkıntı yaşamazsınız. Yanlış bir işlem yapmadığınız sürece beyaz kap-, beyaz kapamakta problem olmaz. Ama gelelim bu yansıma, moda renkler diye tabir ettiğimiz ara renkler ya da yansıma renkler, moda renklere gelelim onlara. Bunlarla, bunlarla beyaz kapatamazsınız arkadaşlar. Yani bu renkler, bu boyalar, bunlar beyaz kapatmaz. Bunların beyaz kapatmamasının sebebi aslında bakırlarla beyaz kapatmakta zorluk yaşamazsınız, onu söyleyeyim. Mesela yedi yetmiş yedi ile yüzde elli oranında beyaz kapatırken, pardon yedi yedi ile yüzde elli oranında beyaz kapatırken yedi yetmiş yedi ile yüzde yetmiş beş oranında beyaz kap-, kapatabiliyorsunuz. Bunun sebebi de çikolata yansımasının bunun içinde daha yoğun olmasından kaynaklı arkadaşlar. Burada tonerler var. Bunları zaten cilada kullanıyorsunuz. Bunları cilada kullanamazsınız, boosterleri. Çünkü bunlar, e, aslında, e, renkleri yoğunlaştırmak için, kullandığımız renkleri yoğunlaştırmak için kullanılan renklerdir. Şimdi, e, neden moda renkleriyle beyaz kapatamazsınız? Çünkü onların içinde doğallık yok. Yani bu sıfır rakamı olmadığı için bunların içinde sıfır doğalı yansıtan rakamdır. Ve doğal olduğu için de beyaz kapatmakta sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama bunlar da yedi nokta bir. Mesela koyuluk derecesini evet yediden alıyor ama, e, içerisindeki pigment yapısı daha küllü bir yapı olduğu için, doğal olmadığı için, yani sıfır olmadığı için bunun içinde beyaz kapatamıyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Beyazı kapatmak için bizdeki kuafördeki profesyonel boyalarının moda renkleriyle beyaz kapatabilmek için mutlaka ana renklerden destek almak gerekiyor. yedi bir mi kullanıyorsunuz? yedi sıfırdan destek alacaksınız ya da altı sıfırdan destek alacaksınız. Bu şekilde destek alırsanız beyazları kapatabilirsiniz. Aksi takdirde beyaz kapatmak çok zordur. O yüzden buna dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu dediğim gibi moda renklerle asla ve asla beyaz kapatamazsınız. Bir de şunu da söyleyelim. Moda renklerin tam yansımasını almak için ne yapıyorduk? Saç açmak gerekiyordu. Doğal saç üzerinde biz moda renklerin yedi birin sekiz birin tam yansımasını doğal saç üzerinde yakalayabiliyor muyuz sevgili dostlar? Hayır, yakalayamıyoruz. Neden? Çünkü göstereyim. Bizim saçlarımız Akdeniz insanı saçı ve kalın telli ve koyu bir saç. O yüzden kızarır. Kızarır. Tek başına kullanamazsınız. Tek başına bunları kullandığınız zaman Doğal saç üzerinde istediğiniz sonucu alamazsınız. Yani işte yedi otuz birin istediğiniz şu yansımayı vermez yedi otuz, sekiz otuz bir, yedi otuz bir, dokuz otuz bir ya da işte altın rengi şu yansımayı vermez doğal saç uyguladığınız zaman, bej rengi vermez. Ne yapmak gerekiyor? Benim videolarımda genelde görüyorsunuz hep açılmış saçlar üzerinde denemeler yapıyorum. Bunun sebebi buradaki yansımayı, şu bejin güzel yansımasını net bir şekilde alabilmek için. Doğal saça uygulama yaptığınız zaman asla ve asla şu rengi alamazsınız. <clears throat> Evet sevgili dostlar, arada böyle kısa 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 bilgi videoları da gelecek. Ee, umarım şu dört dakikalık videonun tamamını izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.